Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Değinelim. Tabii milli takım dönüşü daha detaylı konuşacağız ama şöyle bir baktığımızda Galatasaray seksen bir puan, Fenerbahçe yetmiş dokuz puan, Atakaş Hatayspor, Corendon Alanyaspor deplasman, Siltaş Yapı Pendikspor, Yukatel Adana Demirspor deplasman, M S Yapı Sivasspor, VavaCars Fatih Karagümrük deplasman, Fenerbahçe derbisi ve Tümosan Konyaspor deplasman Galatasaray'ın maçları. Fenerbahçe, Yukatel Adana Demirspor, VavaCars Fatih Karagümrük deplasman, iki takım da Karagümrük'e deplasmana gidiyor. Yine e, M S Yapı Sivasspor deplasmanı, Beşiktaş derbisi Fenerbahçe'nin Kadıköy'de. Tümosan Konyaspor deplasman, Mondihome Kayserispor, Galatasaray derbisi ve deplasmanda İstanbulspor maçıyla bitirecek. Şu fikstüre baktığında kısa kısa Fatih abi, bu kez seninle başlayayım.
Yani iki Nisan'da Fenerbahçe Kongresi çekilme kararı vermezse iki fikstür de zorlu.
Tabii.
Sanki Beşiktaş maçı var, derbiden dolayı Fenerbahçe'nin fikstürü biraz daha zorlu gibi gözüküyor. Ama düşme potasında olan takımlar var mesela. İki ikisi de oynuyor. Adana Demirspor'da o sıkıntı yaşıyor. Karagümrük yaşıyor. Yine mesela Galatasaray'da Sivas meselesi. Sivas çok iyi bir form yakaladı bu dönem. Ee, orada var. Aynı zamanda Fenerbahçe'de oynuyor.
Puan kayıpları olur diyorsun iki takımdan da.
Ben evet olur ama şunu biliyorum ki Galatasaray kendi sahasında kolay kolay puan kaybetmiyor. O seyircinin atmosferiyle falan.
Fenerbahçe'de deplasmanda kolay kolay puan kaybetmez.
Yani evet, Fenerbahçe deplasmanda deplasmanda kaybetmiyor.
Deplasmanda kaybetmiyor.
İçeride daha sıkıntı yaşıyor ama
Yani mesela Beşiktaş deplasman olsa daha iyi olabilir. Adana Demirspor deplasman olsa.
yani buradaki kritik nokta ne biliyor musun? Stres yönetimi.
Tabii.
Yani gerilim yüklersiniz maçlarda. İçeride dışarıda hiç fark etmez. Bu şampiyonluk stresini kaldırabilecek oyuncularınız varsa, seyirciniz, atmosferiniz bunu yönetebilecek seviyede olursa e, bu iş olur.
Tabii.
Kolay değildir bu yarışlar. Büyük takımların şampiyon olma faktörlerinden bir tanesi de buraya giren hocaların ve oyuncuların, camiaların bu stresi iyi yönetmesiyle alakalıdır.
Hı hı. Sen, senden de çok kısa bir yorum alayım.
Bir de Galatasaray'da şöyle enteresan bir durum var. Bu Hakim Ziyech falan hani çok acayip oyuncu ya.
Çok. Nasıl fark ediyor?
Bir tane bir tane kesti hemen kafaya gördü. Yani ya yüzde onuyla oynuyor ya.
Nasıl fark ediyor?
Çok kaliteli ya.
Tabii.
yüzde onu on beşiyle oynuyor adam ya. Hani aşırı aşırı fark yaratıyor. Yani
Oynarsa
e, ama Fenerbahçe cephesinde şu var, bir bir özgüven geldi.
Doğru.
E, deplasman performansları sebebiyle. Ama futbol severler olarak iki takımın da vites arttırarak formda girdiği bir dönemde her şey olabilir. Ama bana yine de e, deplasmanda yani Galatasaray Fenerbahçe arasındaki maçın belirleyici olacakmış gibi geliyor bana.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'da Sacha Boey sürprizi. Galatasaray'da devre arasında Bayern Münih'e gönderdiği Sacha Boey ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Ara transfer döneminde Galatasaray'dan otuz artı beş milyon euroluk rekor bonservis ücretiyle Bayern Münih'e transfer olan Sacha Boey'nin Almanya kariyeri istediği gibi başlamadı. Şu ana kadar toplamda iki kez sahaya çıkabilen Fransız sağ bek kendisini gösterme şansı elde edemedi. Oynadığı iki maçın birinde de sol bekte görev yapan Boey performansıyla eleştiri oklarını üzerine çekti. Bir de kısa sürede ikinci sakatlığını yaşayan ve altı hafta sahalardan uzak kalacak olan Sacha Boey Almanya'da hayal kırıklığı yarattı. Alman basınına göre yirmi üç yaşındaki futbolcunun yaz döneminde kiralık gönderilme ihtimali var. Galatasaray'ın da süreci yakından takip ettiği ve olası bir kiralama durumunda devreye girebileceği belirtiliyor. Sacha Boey de şu anda Almanya'da tepki çektiği için en azından bir sezon daha Galatasaray'da kalarak eski formuna geri dönmek istiyor. Aslan, Boey sonrası sezon sonuna kadar Serge Aurier ile sözleşme imzalamıştı. Ancak Fildişili oyuncu Afrika Uluslar Kupası'nda yaşadığı sakatlık nedeniyle henüz sarı kırmızılı formayı giyemedi. Tecrübeli futbolcuyla Haziran ayında yolların ayrılması planlanıyor. Galatasaray'da Hakim Ziyech için tek şart var. Sezon başında Chelsea'den bir yıllığına kiralanan ancak hem form düşüklüğü hem de yaşadığı sakatlıklar nedeniyle beklenen katkıyı sağlayamayan Hakim Ziyech'in sözleşmesindeki detaylar ortaya çıktı. on beş maç sayısını geçen Faslı kanat oyuncusu sezon sonuna kadar diz sakatlığı yaşamazsa Galatasaray'ın tapulu oyuncusu olacak. İngiliz ekibinden bedelsiz kiralanan otuz bir yaşındaki futbolcuya üç buçuk milyon euro garanti ücret ödeyen sarı kırmızılı kulüp bonservis vermeyecek ancak bir buçuk milyon euro imza parasıyla sözleşmeyi iki yıl uzatacak. Bu hafta otuz bir yaşına basan yıldız oyuncu Fas milli takımının yolunu tuttu. Suudi Arabistan kulüplerinin ilgilendiği Ziyech bu sezon Galatasaray'da oynadığı on altı maçta dört gol atıp üç asist yaptı. Kasımpaşa maçını Icardi'ye yaptığı asistle çeviren isimlerden olan tecrübeli oyuncu kalan sekiz haftada daha çok süre alacak. Fenerbahçe ve Galatasaray için Martial savaşı kapıda. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki dev rekabet gelecek sezon transferde de yaşanacak. Manchester United'da oynayan Anthony Martial'ın menajerinin Fransız kanat forveti Türkiye'den iki büyük kulübe önerdiği belirlendi. Kariyerine Manchester United'da devam eden Anthony Martial henüz kulübü ile sözleşme uzatmadı. Kontratı sezon sonunda bitecek yirmi sekiz yaşındaki Fransız yıldızın menajerinin Martial için transfer görüşmelerine başladığı gündeme geldi.
Martial'ın menajerinin Türkiye'den de Fenerbahçe ve Galatasaray ile temas kurduğu ve iki ezeli rakibin bu transferde birbirine rakip olabileceği öğrenildi. Sol kanat, sağ kanat ve santrfor'da oynayabilen Fransız yıldız bu sezon ise on dokuz maçta iki gol, bir asist katkısı yaptı. Mertens konuştu, Oliveira affedildi. Galatasaray'da Belçikalı oyuncu Dries Mertens'in gerçek bir lider gibi hareket ettiği ortaya çıktı. Dünyaca ünlü deneyimli futbolcunun Sergio Oliveira'nın affedilmesinde önemli rol oynadığı belirlendi. Fatih Karagümrük ile yapılan kupa maçı sonrası teknik direktör Okan Buruk'la tartışan Oliveira'nın geri adım atıp özür dilemesinde Mertens'in çok etkili olduğu öğrenildi. Kadro dışı bırakılan Portekizli futbolcunun Okan Buruk'tan randevu talep ettiği bildirildi. Mertens ile yaptığı görüşmenin de etkisiyle yaşananlara farklı bir açıdan yaklaşan Oliveira'nın geri adım atarak hatasını kabul ettiği vurgulandı. Mauro Icardi gözünü Hagi'ye dikti. Galatasaray'da sakatlıklarla boğuşsa da gollerine devam eden Mauro Icardi, Kasımpaşa maçında ağları bulup geçen sezonki yirmi üç golü şimdiden yakaladı. Geçtiğimiz yıldan bu yana altmış dört kez sarı kırmızılı formayı giyen Icardi'nin karnesinde kırk altı gol on sekiz asist yazıyor. altmış dört maçta toplam altmış dört kez skor katkısı yapan Arjantinli forvet, Galatasaray'ın bir numaralı hücum silahı. Ortalama her maç tabelayı değiştiren Icardi, sarı kırmızılıların en golcü yabancıları listesinde dördüncü sırada yer alıyor. Kasımpaşa maçı sonrasında Sneijder'i geçen otuz bir yaşındaki tangocu, Hagi'nin yetmiş iki golle zirvede olduğu listede altmış bir gollü Baroş ve elli bir gollü Gomis'i takip ediyor. Icardi maç sayısına oranla en skorer isim konumunda.